Vakumlama, hava tahliyesi işlemi. Gaz kompartımanının herhangi bir nedenden dolayı atmosfere açılması durumunda ortamdaki nem ve toz kompartıman içerisine nüfuz edecektir. Kompartımanın S F altı gazıyla doldurulması sırasında bu nem ve tozun S F altı gazıyla karışmasını önlemek için ilk önce gaz kompartımanına vakum tutulmalıdır. Vakumlama işlemi kompartıman basıncı bir milibara düşene kadar sürdürülmelidir. Ayrıca bazı durumlarda gaz kompartımanı içerisinde basınçlı azot gazı bulunmaktadır. Bu durumda kompartımanı S F altı gazı ile doldurmadan önce basınç, vakum pompasının çalışma basıncına indirilmeli ve sonrasında vakum tutulmalıdır. Vakumlama işlem adımları. S F altı servis arabasının düzgün çalıştığı ve kirlenmeyi önlemek için gaz bağlantılarının temiz ve kuru olduğu kontrol edilir. Tüm vanaların kapalı pozisyonda olduğu kontrol edilir. Gaz kompartımanının adı, seri numarası gibi tanımlayıcı bilgilerle tarih, saat ve ortam sıcaklık bilgileri S F altı takip formuna girilir. Bağlantı hortumu içerisinde S F altı gazı olması durumunda S F altı gazını atmosfere salmamak için vakum işlemine başlamadan önce hortum içerisindeki S F altı gazı geri kazanılmalıdır. Vakumlama işlemine başlarken bir ucu kompartımanda bağlı olan hortumun diğer ucu S F altı servis arabasındaki on üç nolu kabline bağlanarak vanalar kapalı pozisyonda bırakılır. Yeşil renkli Evacuation vakum pompası düğmesine basılarak tahliye işlemi başlatılır. dört nokta dört nolu dijital gösterge takip edilerek bir milibar sabit basınca ulaşılıncaya kadar gaz bölmesi boşaltılır. dört nolu dört dijital gösterge üzerinden vakumun bir milibar olduğu görüldükten sonra kırmızı renkli Evacuation vakum pompası düğmesine basılarak tahliye işlemi durdurulur. Tüm küresel vanalar kapalı pozisyona alınır ve on beş dakika beklendikten sonra basınç artışı olmadığı kontrol edilir.
Vakum seviyesi bir milibara kadar düşmediği durumlarda son basınç değeri ve basıncın düşmeme sebebi S F altı takip formuna girilir. Basınç değişimi görülmezse cihazın güç kaynağıyla bağlantısı kesilir. Tüm hortumlar içine nem almaması için dikkatli bir şekilde sökülür ve ağız kısımları kapatılır. Servis arabası üzerindeki kaplinlerin kapakları kapatılır. Hortumlar zarar görmeyecek şekilde sarılarak uygun bir muhafaza içerisine yerleştirilir.